Merhaba arkadaşlar, Toyota boşa atma MMT şanzımanlar boşa atma problemleriyle uğraşıyoruz biliyorsunuz. Daha önceki videolarımızda da bir sürü değişik videolar var. Bilgilendirme videoları var. Açıklayıcı videolar var. <clears throat> Tamirat sonundaki genelde videolar var. Bu videoların altına bazı olumsuz yorumlar oluyor. Yani az. Az ama yine de oluyor. Bunlara ithafen bu videoyu çekmeye ihtiyacı duydum. Şu aktüatörleri arkadaşlar biz tamir ediyoruz. Nasıl tamir ediyoruz? İçini açtığımızda bir problem varsa tamir ediyoruz. Bir problem yoksa mesela şu motorun kömürü bitmiş diyelim. Şöyle. Kömürü bitmiş. Biz motoru değiştiriyoruz. Kömürünü değiştirmiyoruz. Buna karşıyız. Neden? Zaten piyasada kömür değiştirme fiyatına biz orijinal Toyota'dan alınma servis malı motoru kullanıyoruz. Yani çok pahalı şeyler de değil. Yani atıyorum bugünün parasıyla 110-120 dolara biz motoru komple değiştirirken, yani bu dediğim parça fiyatı, insanlar piyasada bu fiyata sadece kömürünü değiştiriyor. Hem de o kalitede kömür bulması imkansızken sadece kömürünü değiştiriyor. Siz buna tutup da bir matkap kömürü takarsanız bu uzun süre dayanmaz. Özel bakır alaşımlı çok sert bir kömür, çok çabuk aşınmayan bir kömür. Ortalama bir motoru takarsın 80 bin 100 bin kilometre, hatta düzgün bilinçli kullanılmışsa daha fazla gidebilir. 120 bin kilometreye kadar gidebilir. Belki daha da fazlası var, bilmiyorum. Bize denk gelmedi fazla daha uzun giden de vardır belki piyasada. Motoru yani 120 binde 100 binde bir motor değiştirmek, 80 binde bir motor değiştirmek, 110 dolar sadece 110-120 dolar olan bir motoru değiştirmek bence bu şanzıman için çok maliyetli bir şey değil zaten. Atıyorum 120 bin kilometredeki bir aktüatörü biz zaten tamir de etmiyoruz. Neden? Zaten 120 bin kilometreden fazla dayanıyor bunlar. Ortalama 200-240 bin arasında büyük problemler çıkarmaya başlıyor. Yani büyük dediğim de öyle maliyet açısından değil. Hani yolda koyacak kadar en azından bir maliyet çıkıyor. Ne yapıyoruz? Biz mesela şu aktüatörü açtık. İçinde burcu var. İtici milin çelik pimi var. Bilyaları var. Ondan sonra dişlisi var. Biz bunların hangisi aşınmışsa onu değiştiriyoruz zaten. Yani uzaktan sadece kömür değiştirseydin adamın aktüatörünü neden dağıttın diyorlar. Şöyle göstereyim. Bunlar